Videoya geçmeden ka- önce kanalıma abone olup videoya like atıp bir de yorum atarsan beni çok sevindirirsin. Hadi videoya geçelim. Şampiyon T V kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Diren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında yeniden Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Geçen videoya anlık olarak üç like geldi ve ben dedim ki e, hemen çekeyim dedim. Çünkü biz e, saatlerimiz şu an on iki sekiz ve biz yaklaşık iki saat sonra dışarıya izine çıkacağız arkadaşlar. O yüzden dedim videomu çekeyim. Bugün burada bir altın sandık, bir de kilidi açan e, gümüş sandık var. Bir de hediyemiz var arkadaşlar. Ve birkaç da maç atacağız. Geçen video dediğim gibi üç like geldi. Bu videoda eğer ki iki like geliyorsa bakın söz veriyorum facecam'i açıyorum. Söz veriyorum facecam'i açacağım arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim o zaman. Şu seksen T L'mizi topladık ve şuradan altın sandığımızdan bakalım ne çıkacak. yüz yirmi altın, mızraklı goblin, şövalye yükseldi. Domuz binicisi güzel, güzel, güzel. Dev de büyüdü. Güzel. Domuz binicisi geldiğine göre biz hemen şuradan e, dev ve şövalyemizi yükselteceğiz. Aa, abi dev çok işe yarıyor biliyor musun? Günlük iki video istiyorsanız lütfen alttaki yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum günlük iki video diye. Şimdi şunu nereye? Şu oku biliyorsunuz kullanmıyorum ben. Okun yerine kullanalım ve hadi o zaman bakayım maçımıza geçelim. Biliyorsunuz zaten evde sınırsız internet olduğu için istediğim zaman videolarımı çekebiliyorum. Bu arada elimi dezenfektan edecektim. Ee, maça girdi. Hadi. Şövalye, şey ve dev gidecek. Hadi bakayım dev. Abi onlar öne geçtiler. Bu nasıl? Oo, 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 oo. Bizde de var mı? Bizde de var. Bizde de var. Bizde de var. Bizde de var. Tamam. Evet, bunu da koydum. Ardından domuz binicisi gidecek. Okçular derken falan bayağı bir iş olacak. Güzel. Süpersin abi. Süpersin. Süpersin sen. Şunu da gönder. Güzel. Güzel abi, güzel. Sen ona gideceksin. Okçuyu ver o zaman. Okçuları ver. O onu alır bence. Bu maç zorlanmayız ya. Sıkıntı yok abi. Korkma sen. Aha. Abi ne oluyor ya? Sıkıntılı geldiler mi? Yok. Tamam, sıkıntı yok abi. Alamazsa iyidir. O tam domuz binicisi alamadığına göre bu gider şununla beraber alırlar duvar yıkıcıysa. Sonra domuz binicisini gönderirim ben. Tamam, dev zaten biz ilk kulemizi alamadık. Şöyle şunu koyayım.
Merhaba. Hadi hadi abi hadi ya. Biraz hızlı ol ya. Aldı. Güzel. Güzel abi güzel. İyi. Tam öndeyiz ya. Öndeyiz, sıkıntı yok. Neşe bam bam selam bebe bu kadar selam. Hadi at abi at işte ya. At ya. At abi at ya. At abi ya. Şu arayı da al, ben öyle gönderirim seni. Hadi bakayım. Düşman da bir oldu, güzel. Tamam eşit değil. Şurada da vurdu. iki bin dört yüz on sekize iki bin dört yüz on sekiz. Tamam ben öne geçiyorum şimdi. Hayırlısıyla güzel. Önde miyim? Öndeyim. Tamam hayırlısıyla dedik, öndeyiz. Hadi domuz binicisi gidecek. Hadi sen git. Zaten hızlandık. Maç bizde. Bu maç bizim. Ben istiyorum. Ben dedim. Bu maç benim abi. Bu maç benim, affetmem. Tamam sen git. Duvar ikincisi. Bari al ya. Bari vur ya. Tamam okçuyu ver. Şunu ver. Maç bende. Ekstra yüz yirmi saniye verecek zaten. Abi niye geliyor? Nasıl geliyor? Ne için geliyor? Domuz binicisi siz de vurun. Tamam onu alamadı. Alamadı ama sıkıntı. Şu an çok sıkıntı. İyi geldiler. Oo. Of. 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 Sıkıntıydı ya. Öndelerdi zaten abi. Ben bu maçı ne yaptım anlamadım ya. Gerçekten anlamadım ya. Gerçekten anlamadım. Dur dur çık. Şunu açmaya başla. Of abi ya. Bir kay bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz ya. Klanı yokmuş kardeşim. Bol şans diyelim de bir ya. Tamam birincisi. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyorum. Bravo diyorum sana. Bravo. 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 Ben öndeyim. Sıkıntı yok abi. Bizimkiler almadı da. Yapalım mı sıkıntı? Yok ya. Öf ya öf. Yeminle öf. Oha ya. Lan ben göndermedim daha sen nasıl gönderdin ya?
Sıkıntı abi. Tamam o zaman ben şunu gönderebilirim. Bence de. Hadi. Hadi güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ben dedim sana sen çok güzelsin. Dedim sana sen çok güzelsin. Bu maç benim olacak. Bu maç benim olacak. Öndeyim, tamam güzel. Güzel öndeyim. Öne geçtim. Buna geçmek bence benim için önemli. Bence benim için önemli. Tamam al onu. Al, ben devi gönderiyorum. Hadi hadi. Hadi hadi. Güzel. Dev ona gitme sakın bak. Vururum seni ha. Güzel. Şunu da koyayım ki. Tamam dev dokunabilir bence. Dokunabilir mi? Dokunabilir ya. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Kart seçim bekliyor. Şunu koy. Allah geliyorlar ya. Ama ondan sıkıntı çıkmaz bence. Oha. Onlar da aldı gibime geldi. Oha ya. Aynen onlar da aldılar. Sıkıntı yok hacı. Hızlı olun biraz. Hızlı olmakta şey sağlamlık var. bin dört yüz yetmiş altı güzel öndeyim. Ümit babama ya. Zıplasın babama. Hadi ben ne diyorum? Mucize olduğumu hep unutuyorum abi. Bir bile belki artı yüz yirmi saniye verebiliyorum. Niye ben şunu koymadım? Neyse koyar, sıkıntı yok. Koy abi, koy hacı. Hadi koy hacı. Hadi abi hadi hadi. Tamam onlar çalışmaz da. Şunu koy. Şunu koy, şunu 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 şunu. Tamam maç bende ya, sıkıntı yok. Güzel güzel. Güzel ilerliyorum. Bilmiyorum yanlış yere mi attım. Tehlikeli mi geldiler? Yok, sıkıntı çıkmaz. Sıkıntı çıkmaz diye düşündüm. Evet çıkmaz. Tamam çıkmadı sıkıntı ya. Sıkıntı yok. Ümidi baba man. Tamam güzel, maç bende abi. Maç bende. Tamam. Tamam. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Lan bu Ümit Zıbabı ben ya. Lan abi ya. Ani ölümde bitermiş ya. Ben yıkıldı an biter olaydım mı? Maç bende. Hadi bakayım hadi. Hadi abi hadi. Yok yok sıkıntı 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 sıkıntı. Sıkıntı abi, sıkıntılı geldiler. Sıkıntı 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 git. Vur işte vur. Ya vur işte. İşte bu be, işte bu. İşte bu. Ümit Zıbabı ben. Ümit Zıbabı. Vur. Az daha ölüyorduk abi ya. Abi ya. Yeminle ya.
Güzel gelişiyoruz ya. Bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bir maç daha atıp bitirelim. Orada dezenfektan ediyorum hemen. Bayram bitmiş olabilir ama benim kolonyam bitmedi. Hiç güzel espri değil. Bence de. Gülmediğinizi biliyorum. Evet, gülmediğinizi biliyorum arkadaşlar. Biri patladı en azından. En azından biri patladı yani. Yani. Dev dokundu. Ben öndeyim. Tam bu dokundurmaz bence. Dokundurur lan. Dokunurmuş lan. Biliyor musun sen, dokunurmuş. Ama öne geçemez. Bence. Bence geçemez. Bence geçemedi. Evet, güzel. Öne geçemediği için ümidizim bile. Tamam. Güzel. Gitsin duvar yıkıcı. Arkasından gitsin mızrak, mızrakçı golden. Hayırdır hacı. Güzel. Öndeyim ya. Bu maçta aldıktan sonra videomuzu bitiririz zaten. Ondan yana sıkıntımız yok. İkili vurdunuz lan. İkili oynadınız değil mi? Şerefsizler. Ümidizim bile. Ya henüz yani çok da bir şey çıkmadı biliyor musun? Tamam, ben öndeyim ya. İlk kuleyi ben aldığıma göre. Güzel. Sıkıntı yok. Hacı hacı. Herkes dengini bilecek. Herkes dengini bilecek kardeş. Dengini bileceksin. Ben YouTube'dan para kazanmıyorum. Size eğlendirmeye çalışıyorum. Ben bunu söylüyorum. Evet. Eğlendirmeye çalışmak için yoksa ben YouTube'dan para kazanmıyorum. Aldı lan. Koy şunları, ben devi görmedim ki hacı. Hacı yeminle devi görmedim ki hacı. Ejderha da geldi hacı hacı. Hacı sıkıntı ya. Devi. Ejderha sıkıntı ya. Yeminle sıkıntı ya. Dev koy ya devi. Dev bak büyüye git. Küçüğe gittin az önce. Domuz binicisini var yıkıcısını da gönderdim. Hadi bakayım hadi. Hadi bakayım yürü bakayım. Arabaya bindim yürü bakayım. Hadi gözümüzden inadına takalım. Bir kerecik olsun çalmadın adamı. Koyuyorum her şeyini. Elimden gelen her şeyi. Her şey. Şövalyesidir, şuyudur, buyudur. Abi sıkıntılı geliyorlar biliyor musun? Hacı. Hacı ejderha varmış adamlarda.
Şşş. Ani ölüm verecek. Biliyorum. Ölme bari. Şunu şuraya koydum. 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 Ee, ölmedik değil mi? Ani ölüme verdi ama maçı kaybettik ya. Sıkıntı. Aynen. Yok kaybetmedim. Yeminle kaybetmedim. Oo kaybettim. Of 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 of. Of abi be. Yes, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu beğenip bir de like atarsanız beni çok ama çok sevindireceksiniz biliyorsunuz. Bu arada evet, video like atıp abone olsam beni çok sevindirirsin. O zaman kardeşim görüşmek üzere bir sonraki videoda. Biliyorsunuz iki like gelirse hem yarın video hem de ne gelecek? Facecam. Hadi bakayım görüşürüz kanka.